Herkese merhaba. İstanbul Gelişim Üniversitesi Diş Hekimliği öğrencisi Gaye Güner ben. Bugün sizlere biraz fakültemizden bahsedeceğim ve derslerimizden de bahsedeceğim. Diş hekimliği beş yıldan ibaret. İlk iki yıl tıp temel bilim derslerini görüyoruz. Anatomi, fizyoloji, histoloji gibi dersler oluyor bunlar. Üçüncü sınıfta artık diş hekimliğinin temel derslerini görmeye başlıyoruz. İşte ağız ve diş sağlığı, çocuk diş hekimliği, radyoloji gibi derslerimiz bulunuyor. Bunlar dördüncü sınıf için hazırlık derslerimiz oluyor. Dördüncü sınıfta artık stajlara başlıyoruz ve hasta bakmaya başlıyoruz. En zevkli kısım da o. Çünkü artık diş hekimliğinin sorumluluğu ne kadardır, nasıldır burada öğrenmeye başlıyoruz. Bu konuda İstanbul Gelişim Üniversitesi'nin Diş Hastanesi bize yardımcı oluyor. İstanbul Gelişim Üniversitesi Diş Hastanesi S G K anlaşmalı olduğu için kota doldurmamız aslında bu kadar zor olmuyor. Beşinci sınıfta artık mezuniyete doğru yürüyoruz ve son aylarımızın, öğrenci olarak son aylarımızın tadını çıkarıyoruz. Hem hasta bakıyoruz, aynı zamanda da derslere giriyoruz. Diş hekimi öğrencisi olarak son cümlemi kurmak isterim. Sanat, gülüş ve sağlık. Teşekkür ederim.